Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vâkıa suresi 17 ve 24. ayetler arası tecvid tahlili. Yatufu meddi tabi. Aleyhim vi sakin mim vav harfine uğradı. İzhar-ı şefevi. Diğer adıyla mimin izharı oluyor. Vilda meddi tabi. Nummu idgamı ma'al gunne. Muhalle lam şeddeli İdgam misleyn bila gunne. Muhalledun dal harfini uzatan vav harfi gelmiş. Hemen sonra da cezimli durduğumuz için meddi arız. Bi ek ve meddi tabi. Bi ve idgamı ma'al gunne. Ve eba meddi tabi. Ri hükmü ra ince. Riqa meddi tabi. Ve ke'simmi idgamı ma'al gunne. Mimme idgamı ma'al gunne. Ma'in yine meddi arız oluştu. La meddi tabi. Yusadde dal harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Une meddi tabi. Anha sakin nundan sonra H harfi geldi. İzhar. H meddi tabi. Ve la meddi tabi. Yönzi ihfa tutuyoruz. Fun meddi arız. Ve fâkihetimmi burayı bağlıyoruz. İdgamı ma'al gunne. Mimma derken burayı tutacağız. İdgamı misleyn ma'al gunne. Mimma 1,5 elif tutuyoruz. Ma meddi tabi. Yetehayye ye şeddeli. İdgam misleyn bila gunne. Ru hükmü ra kalın. Run bir elif. Tam bir elif demeyelim. Eğer yavaş okuyorsak medde arız olduğu için 4 elife kadar uzatabiliriz. Yetehayyerun. Hızlı okuyuş, hadır okuyuşta bir elif uzatabiliriz. Ancak tahkik okurken 4 elife kadar uzayabilir medde arız. Ve lahmi tayrim mi idgam ma'al gunne. Mimme idgam misleyn ma'al gunne. Ma meddi tabi. Yeştehun dururken meddi arız.
Evet, medde arızı artık bayağı öğrenmiş olduk. Uzatma harfi olması lazım. Hemen sonrasında da normalde cezim yokken durmaktan kaynaklı cezim oluşursa o zaman meddi arız oluyor. Ve hurun meddi tabi, ru hükmü ra kalın, run i, tenvinden sonra ayn geldi, izhar, ayn yine meddi arız. İstersek lam elifte geçebiliriz. Aynun ke emthali diye ihfa yaparak geçebiliriz. Ke emtha sakin mimin izharı, thali meddi tabi, lillu'lu'i. Burada lü'lü kelimesinin başında elif lam takısı var. Dolayısıyla şeddeye geçtiğimiz için idgam-ı şemsiye. Aynı zamanda idgam-ı şemsiye bila gunne diyebiliriz. Veya idgam misleyn bila gunne. Lü'lü'il me elif lam takısı cezimli izhar-ı kameriye meknun dururken meddi arız. Cezaen Z harfini uzatan harfi medden elif. Hemen sonra hemze aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl. Embi tenvinden sonra B geldi. Burası iklap. Nunu mime çevirerek tutarak okuyoruz. Em bima meddi tabi. Kanu iki tane meddi tabi. Ya'melun dururken yine meddi arız. Burayı tedvir olarak orta okuyuşla seslendirelim. Buradaki meddi muttasılı 3 elif uzatacağız. Meddi arızlar 3 elife kadar uzayabilir. Tutma yerleri 1,5 elif. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Aynı yaşları üzere ölümsüz kılınmış çocuklar ve genç hizmetçiler, pınardan akan cennet şerbetleriyle doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehlerle onların, o sabikunun etrafında dolaşır. Ondan, o şaraptan ne başları ağrıtılır ne de sarhoş olurlar. Dünyanın şarabına benzemez, cennette cennetliklere özel olarak hazırlanmıştır. Ve beğenmekte olduklarından her türlü meyve ve canlarının çekmekte olduğundan kuş eti, bir de iri, güzel gözlü huriler, sedeflerinde saklı inciler gibi dünyadayken yapmakta olduklarına karşılık olarak. Azim olan Allah doğru söyledi.